Kur'an'a göre Mehdi Mesih konusu nedir? Ayette Mehdi ve Mesih için insan olarak değil de inanç özelliğinden söz ediyor. Ali İmran kırk beş kırk altıyı okumak isterim. Bismillahirrahmanirrahim. İlk uyarıdan sonra melekler Meryem'e, ya Meryem, Allah seni verilmiş bir kararın, kelimenin haberi ile de müjdeliyor. Onun ol kelimesiyle olacak olan elçinin adı Meryem oğlu İsa Mesih'tir. Parantez içinde veriyorum. Olumsuzluklardan temizlenmiş, meshedilip yüceltilmiş. Devam. O dünyada da ahirette de yüzak olup itibarlardan ve Allah'a yakınlaşmış olanlardan da olacaktır. Ve o insanları doğru yola yönelsinler diye çocukluğundan itibaren uyaracak, Mehdi özellikler taşıyacak ve erişkinliğinde salihlerden olacak diyerek bir oğlu olacağını müjdelemişlerdi. Kaynak Son Davet KURAN Meali. KURAN ayetinde Hazreti İsa'nın olumsuzluklardan temizlenmiş anlamında Mesih olan Mesih kullanılıyor. Anlamı olumsuzluklardan temizlenmiş. Ayet, ayette Mehdi için ise insanları doğru yola yönelsinler diye çocukluğundan itibaren uyaracak anlamında olan Mehdi kelimesi kullanılıyor. Yani fark ettiniz mi? Mehdi insan değilmiş. Allah'a inanma özelliği imiş. Mesih, olumsuzluklardan temizlenen herkes Mesih'tir. Allah'a inanan herkes Mehdi'dir. Bunlar özellik, insan değil. Mesih, Hazreti İsa'nın olumsuzluklardan temizlenmiş anlamını ifade ediyor. Durum bu iken Mehdi özel isim değil, özelliktir. Yani Allah inancıdır. Mesih de özel isim değil, özelliktir. Fark ettiniz mi? Beklenen insan değil. Size bir ayet okumak isterim. Ali İmran yetmiş sekiz. Kitap sözü olmadığı halde kitaplarda olmayanı kitaptan sanatsınız diye coşkulu bir dil ile anlatarak kitaptaki Allah'ın kelamına benzetmeye çalışırlar. Allah'ın sözü olmadığı halde Allah böyle buyuruyor derler. Böylece de bile bile Allah adına yalanlar uydurup dururlar, iftira ederler. Fark ettiniz mi? Ali İmran seksen birde ise her peygambere kendinden sonra gelecek peygamberin ismini söyleyeceklerine dair Elesti Bezmi'de bir anlaşmadan söz eder. Yani e, Araf yüz yetmiş ikiye göre esas e, hesap verecek olan ruhumuzdur. E, ve e, Araf yüz yetmiş ikide Rabbimiz ruhumuzla konuştu. Dedi ki ben sizin Rabbiniz değil miyim dedi. Ruhlarımız kabul ettiler. Evet sen bizim Rabbimizdir diye bir anlaşma yaptılar. Yani demek ki peygamberlere de ruhlar aleminde Kendinden sonra gelecek her peygamberin ruhuna gelecek peygamberin ismini söyleyeceklerine dair bir anlaşma yapılmış. Ve böylece de Hazreti Muhammed de KURAN kendinden sonra peygamber geleceğine dair bir söz söylememiştir. Bu konu Ahzab kırkta geçiyor. E, diyor ki Muhammed sizin adamlarınızdan hiçbirinin babası değildir. Fakat o Allah'ın elçisidir ve peygamberlerin sonuncusudur. Fark ettiniz mi? Hazreti Muhammed için peygamberlerin sonuncusu diyor. Yani ondan sonra gelecek kimse yok yani. Fark ettiniz mi? Ayrıca KURAN En'am otuz sekizde eksik yok diyor. Eksik yok dediğine göre Mehdi ya da Mesih'in güya bekleyenlere göre gelip de tamamlayacağı bir şey yoktur. KURAN'da eksik yok diyor. Bir şeyde eksik yoksa neyi tamamlayacak? Mesela diyorlar ki Allah nurunu tamamlayacak. Allah'ın nurunu tamamlayacak yazan ayet Maide üçten öncekine saf sekizinci ayet. Daha sonra gelen Maide üçte de Allah nurunu tamamladığını din olarak İslam'ı seçtiği bildiriyor. Nur ayrıca KURAN'ın diğer adı. Yani anlamı parlaklık anlamında, aydınlık anlamında. Yani KURAN'ın Furkan ismi var. Yani başka anlamları var. Nur da KURAN'ın diğer diğer ismi. Yani Allah nurunu tamamlayacak. Allah e, KURAN'ı tamamladı. Yani kurallarını belirledi. Çünkü En'am yüz altmış beşte e, dünyaya halife olasınız diye gönderdik denilmekte olup halifenin bir anlamı da eğitilsin demektir. İlk inen ayet ilk nedir? Oku. İlk emir okudur. İniş sırasına göre. Yani bu eğitilsin diyor. Eğitilen insan ne olur? Görevli olur. Okumak da bir eğitimdir. Arap dilinde melek demek Türkçe görevli demektir. Demek ki biz dünyaya melek olmaya geldik. Cennet ise bir ödül. Yani insandan melek olarak melek olabilecekler seçilecek. Dünyaya melek olmaya geldik. Kurallar ise muhkem kurallar. Ali İmran yedide bunlar için der ki kitabın anası, temeli, temel ilkeleri der. Bu tanımdan yola çıkarak başka ayetlerde hak gaspı yapma, hile yapma, Nahl doksana gidince adaletli ol gibi kurallar. İşte bu kurallara e, tabi her şeyden önemlisi Allah'ı tek Rab olarak bilmek, e, kibirli olmamak, namaz, oruç. Bu, bu kurallar muhkem kurallar. Tartışmasız kurallar. Bu kurallara u, u, bak kurallar belli. Kurallara uy, uy, uymak var. Amaç ne? Ankebut kırk dört amaç için yaratılmış. Amaç ne? Melek olmak. Kurallar belli. Bu kurallara uyarsak melek olabileceğiz. E neyi düzeltecek Mehdi ya da Mesih? Yani KURAN nur tamamlandı. KURAN tamamlandı. Dinamik olarak e, müteşabbih ayetler var. Müteşabbihler icat bekler, ilim bekler. Bazen muhkemlere araç olur. Bazen zamana göre değişken olur. Bazen evren ahiret bilgisi olur. İlim adamları araştırsın der. Lakin kalpleri fesat olanlar bu muhkem ayetlerden, tartışmasız ayetlerden sorumlu iken iki anlamlı, çok anlamlı sözleri öne çıkarak on, nedir? Onları gündemde tutarlar. Ama Bu konuda samimi olan ilim adamları için onlar araştırır, bunları Allah bilir derler diyor. Fark ettiniz mi? Esas Kur'an'da e, Ali İmran yedide muhkemler için kitabın anası, temeli, temel ilkeleri dediği için muhkemlerden, tartışmasız kurallardan sorumluyuz. Fark ettiniz mi? Buna göre Mehdi ya da Mesih bekleyenlerin bekledikleri insan değil. Mehdi, Mesih, Allah'a yaklaştırıcı olan inanç, temizlenmek, inanç özelliği, bunlardan bahsediyor. bahsediyor. Kur'an'a göre hiçbir şey eksik bırakılmadığına göre Mehdi de KURAN, Mesih de KURAN. Nisa elli dokuz diyor ki, e, Nisa yüz elli dokuz diyor ki, kendilerine kitap verilenlerin hepsi ölmeden önce İsa ile ilgili olan bu gerçeklere inanmak, kabul etmek aşamasına gelecek ve kıyamet günü mahşerde ise e, mahşerde İsa onlara bu kabullerini destekleyecek ve gerçekleri görmelerini bizzat gösterip ispatlayacaktır. Demek ki kıyamet kopmadan önce bütün insanlar e, ne diyor? E, İsa ile ilgili bu gerçeklere inan, inanacaklar. Yani İsa'nın nedir? Allah'ın bir kulu olduğunu, elçisi olduğunu, e, yani e, o gerçeğine e, inanacaklar. Enbiya otuz dört diyor ki, Muhammed, biz senden önce hiçbir canlıyı beşer ölümsüz kılmadık. Şimdi sen ölürsen şirk koşanlar ve riyakarlar sanki ölmeyip ebediyen yaşayacak mı ki? Fark ettiniz mi? Enbiya otuz dörtte diyor ki Rabbimiz, senden önce hiçbir canlıyı beşeri ölümsüz kılmadık diyor. Yani e, o zaman Hazreti İsa da öldü. Ama Mesih bekliyorlar, Mehdi bekliyorlar. Maide yüz on altıda diyor ki, Allah ey Meryem oğlu İsa, insanlara sen mi Allah dışında beni ve annemi birer tanrı kabul edin dedin? Buyurduğu zaman o şu cevap verir. Haşa, seni tenzih ederim. Hakkım olmayan şeyi söylemek bana yakışmaz. Hem ben bu, ben söyleseydim şüphesiz sen onu bilirdin. Sen benim içimdekileri bilirsin ama ben senin zatında olanı bilemem. Gizlileri tam olarak bilen yalnız sensin diye İsa peygamber Allah'a söylüyor, bunları cevap veriyor. Maide yüz on yedide diyor ki, ben onlara ancak senin bana emrettiklerini söyledim. Kim? Hazreti İsa Allah'a diyor. Yani ben Tanrıyım falan demedim diyor. Ben diyor senin bana emrettiklerini söyledim diyor. Benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin dedim. İçlerinde bulunduğum sürece onların yaptıklarına tanık idim. Fakat sen beni vefat ettirdikten sonra onların halini bilip gören sadece sensin. Sen her şeye şahitsin. Fark ettiniz mi? İsa peygamber ne diyor?
Sen beni vefat ettirdikten sonra diyor. Yani İsa peygamber ölmüştür. Yani e, e, Mesih gelecek, Mehdi gelecek diye insanlar bekliyorlar. Tüm peygamberler Allah'a yaklaştırma ve doğru yönlendirme görevlisi olmaları nedeniyle hepsi Mehdi, hepsi Mesih. Arınmış insanlar. Allah inancı taşıyan insanlar. Bu özellikte olan insanlar da öyle. Yani Allah'a inancı olan herkes Mehdi, temizlenen Mesih, herkes arınan. Arınmayı temizlenmeye Mesih diyor. Allah'a inanmaya Mehdi diyor. Böyle bir özellik. Tabi peygamberlerin üstün görevi oldukları için Allah katında değerleri farklı olduğunu hepimiz biliyoruz. Hazreti İsa'nın yaratılışı Allah'ın gücünün göstergesidir. Allah tektir, din İslam tektir, insanlık nesli tektir. Hazreti Musa Tevrat'ın İslam'ını, Hazreti İsa İncil'in İslam'ını, Hazreti Muhammed Kur'an'ın İslam'ını tebliğ etti. Yani Bakara iki yüz on e, diyor ki, içinizden bazıları da inatla hala Allah'ın ve meleklerin yoğun bulutlar arasından kendilerine gelip senin yerine söylenenleri bizzat onların anlatmalarını bekliyorlar. O zaman sınavlara girmenize ve gerçeğe bizzat sizin ulaşmanıza yönelik olan dünya yaşamının amacı biterdi. Ve hesap vermek üzere kıyameti beklemeden hemen Allah'ın huzurunda toplanmak zorunda kalırdınız. Fark ettiniz mi? KURAN dışında başka söz söyleyemeyeceğini nereden biliyoruz? Yani Yunus on beş, KURAN dışına çıkma der. Yani Allah kime doğruyu bulmaya becerisi verir? Tegabün on bir. Ey insanlar, şunu iyice bilin ki Allah'ın izni puan durumuna göre uygun bulması, başkasının başkalarının sınavlar için görevlendirmesi veya kendi sınavı için uygun görülmesi olmadıkça hiç kimseye hiçbir felaket gelip çatmaz. Dolayısıyla da her kim Allah'a içtenlikle iman etmiş ve böylece puan durumuyla Allah'ın uygun görmesine bulmasına ulaşmışsa Allah onun kalbine doğruyu bulma becerisi verir. Çünkü Allah her şeyi bilendir ve her, e, her an her şeyi değerlendirendir. Fark ettiniz mi? Yani Zuhruf kırk dörtte e, sadece Kur'an'dan sol, sorumlu olduğumuzu, Yunus on beşte KURAN dışına çıkmamak gerektiğini, Ankebut elli birde KURAN size yetmedi mi e, dedi. En'am otuz sekizde Kur'an'da eksik yok dedi. Ayetler hep böyledir. Çünkü KURAN kendi kendini tefsir eder ve böylece de KURAN kendi kendine isimler verir. Furkan, zikir, okumak anlamında tefsir, bir ayet bir ayeti tefsir ediyor, açıklıyor. Ahsenel hadis, en güzel söz, Allah'ın sözü, nur, kitabın e, isimlerinden biri Kur'an'ın. Aslında Zümer yirmi üçe göre Kur'an'ın diğer ismi hadis iken, e, anlamı ahsenel hadis diyerek en güzel söz Allah'ın sözü anlamında olup, lakin altı yüz otuz iki yılında Hazreti Muhammed'in vefatından sonra Buhari, Tirmizi gibi insanlar Güya Hazreti Muhammed söylemiş olabilir diye halk arasından sözler topladılar ve bir kitap, bir, bu sözleri bir kitapta topladılar. Adına da Kutubu Sitte Hadisler kitabı dediler. İnsanlar İslam'ı KURAN yerine Kutubu Sitte'den öğrenmeye çalıştılar. Oysa aynı Hazreti Muhammed KURAN Ankebut elli birde KURAN size yetmedi mi demedi mi? O zaman sadece Kur'an'dan sorumluyuz. Nisa elli dokuz ve sekseninci ayetlerde peygamber uyun diyor. Aynı peygamber e, Ankebut elli birde KURAN size yetmedi mi demedi mi? Demek ki e, peygamber uymak meğerse sadece Kur'an'a uymak olarak anlaşılıyor. Aynı peygamber En'am otuz sekizde Kur'an'da eksik yok demedi mi? E, o zaman sadece Kur'an İslam'dan öğrenmek gerekiyor. Salat aynı zamanda Kur'an'da sosyal dayanışma olarak da geçer. Hazreti e, Muhammed Kur'an'daki tedarruan ayetleri kıyam, ruku, secde demektir Arap kültüründe tedarruan e, namaz kılmasını gösterdi. Rekat sayıları, tavaf sayıları hep sosyal dayanışmayla oldu. Salat, Kur'an'da salat, her salat yazan kelime namaz değil. Salat Kur'an'da sosyal dayanışma olarak da geçiyor. Yani sosyal dayanışma neticesinde rekat sayıları, tavaf sayıları günümüze kadar geldi. Herkes de bundan memnun. KURAN dışı yerlerden eğer İslam öğrenmeye çalışırsak oralardan Mehdi bekliyorlar insanlar, Mesih bekliyorlar, tarikatlar çıkıyor, mezhepler çıkıyor. KURAN En'am yüz elli dokuzda tüm mezhepleri, tarikatları reddediyor. Kitabın anaları temeli diyor. Ali İmran yedide kitabın anaları temeli, temel iskeleti olan kurallara muhkem diyor. Bunlardan sorumlusunuz diyor. Oradan yola çıkarak Nahl doksana gidince adaletli ol diyor. Ölçü tartıda hile yapma, kibirli olma, namaz, o, oruç, anaya babaya saygılı ol. Tartışmasız kurallar. Bunlardan sorumluyuz. Yani e, yani muhkem ayetlerden sorumluyken müteşabbihi öne çıkarıyorlar. Sadece muhkem ayetlerden sorumlu olduğumuzu e, olduğumuzu bilmek gerekiyor. <clears throat> İnsan için <clears throat> hedef e, dünyada e, melek görevlisi olmak. Yani Kur'an'ın anlamını e, e, bilmek yerine ayetler acıklı olarak okunmaya e, ya başlamak yerine e, diyor ki e, Taha suresi ikinci ayet, biz Kur'an'ı sana mutsuz olasın diye indirmedik. Yani KURAN bizim huzur bulacağımız eksiksiz bir kitaptır. Sadece araştırmak gerekiyor. Allah'ın selamı üstünüze olsun.